Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine orkideleriniz ve diğer çiçeklerinizi canlandıracak, bol bol çiçek açtıracak doğal çok etkili bitki besini tarifim var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Orkidem geçenki videomda tomurcuk halindeydi. Daha çiçek açmamıştı. Fasulye suyunu verdikten sonra hemen gördüğünüz gibi pıtır pıtır çiçek açtı. Dikenler tacı çiçeğim de bir önceki videomda balık, fasulye ve muz kabuğu kürü yapmıştım. Gördüğünüz gibi hemen etkisini göstereyim. Çiçek açmaya yöneldiler. Çiçeklerinize şöyle doğru besin verdiğiniz sürece bol bol çiçek açarlar arkadaşlar. Şimdi besinimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Malzemelerimiz sadece portakal kabukları. Portakal kabuklarını 3 farklı yöntemle çiçeklerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Birinci yöntemimiz, tarifimiz şöyle göstereyim arkadaşlar. Fırında yakarak, şöyle gördüğünüz gibi kurutarak fırında yakarak, daha sonra şöyle toz haline getirip, şöyle gördüğünüz gibi toz haline getirip bu şekilde bu kavanoz yarım litre su alıyor. Yakıp kül haline getirdikten sonra hazırladığınız bu karışımdan sadece bir çay kaşığı suya karıştırıyoruz. Bunu bir gün bekletiyoruz. Eğer çok koyu olursa elma sirkesi rengi haline alacak şekilde açıyoruz. Daha sonra çiçeklerimize veriyoruz arkadaşlar. Bir gün bekledikten sonra. Eğer rengi çok koyu olmazsa ya hiç açmanıza gerek yok. Direkt verebilirsiniz. Fazla değil arkadaşlar. Sadece bir çay kaşığı. Birinci tarifimiz bu şekilde arkadaşlar. İkinci tarifim mandalina ve portakal kabuklarını bu şekilde şöyle ben örnek olarak göstereceğim sadece. Blender'dan çekiyoruz arkadaşlar bunu. Çektikten sonra ben örnek olarak az bir şey gösteriyorum. Bunu direkt çiçeğinizin toprağına karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Çok faydalı. Şöyle gördüğünüz gibi bunu direkt çiçeğinizin toprağına karıştırabilirsiniz. Bunu şöyle tabağa koyalım. Üçüncüsü arkadaşlar, bunlar biraz yaş fazla kurumamış. Bunları peteğin üstüne bu şekilde kurutup, kalorifer peteklerin üzerinde kurutup daha sonra bir tencereye alıyoruz. Şöyle. Daha sonra üzerine geçecek kadar, yarım litre kadar su dolduruyoruz. Yeterlidir. Ocağa alıyoruz, altını açıyoruz.
Bunu yaklaşık 10-15 dakika kaynatıyoruz. Arkadaşlar buna benzer portakal kabuğu olsun, patates kabuğu, muz kabuğu soğuk suda bu şekilde bekleterek, hiçbir besin elde edemezsiniz. Birçok arkadaşımız muz kabuğunu bu şekilde soğuk suda bekletiyorlar. Sözde muz kabuğundaki potasyum ve diğer besinler suya geçmiş oluyor. Kesinlikle geçmiyor arkadaşlar. Soğuk suya geçmez. Buna benzer kabukları yakıp kül haline getirip bu şekilde veya kurutup toz haline getirip toprağa karıştırarak veya kurutup suda 10-15 dakika kaynatarak besin elde edebilirsiniz. Ama bu şekilde kesinlikle besin elde edemezsiniz arkadaşlar. Portakal ve mandalina kabuğunun içerisindeki besin ve vitamin değeri çok yüksektir. İçerisinde neler var arkadaşlar? Azot, fosfor, potasyum, kalsiyum, demir, çinko, bakır, magnezyum, bütün besinler var arkadaşlar. Çiçeklerin tam sevdiği besinler var. Arkadaşlar bu kürü bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Çok faydalı. Eğer böyle yakarsanız daha çok besin elde edersiniz ama fırını biraz kirletiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Eğer fırın kirlenir diyorsanız bu şekilde kaynatarak da besin elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun suyunu süzdükten sonra kabukları sakın atmayın. Tekrar toprağa karıştırın arkadaşlar. Çiçeğinizi dikeceğiniz toprağı kuruttuktan sonra. Portakal kabuklarında azot olduğu için toprak havalandırır, nefes aldırır toprağa. Çiçek daha iyi gelişir. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dikenler tacına kesme şeker verenler var. Sadece bu çiçeğe değil, hiçbir çiçeğinize kesinlikle şeker, şekerli su, toz şeker vermeyin arkadaşlar. Şeker verdiğiniz zaman bitki su emebilme özelliğini değiştirir. Toprakta çeşitli hastalıklar oluşur. Mantar, küflenme, unlu bit, birçok hastalığı davetiye çıkartırsınız. Bitkilerinize, çiçeklerinize kesinlikle şeker vermeyin arkadaşlar. Ve pirinç suyu. Pirinç suyu da orkideye ve diğer çiçeklerinize vermeyin. Deminki anlattıklarımın zararını aynı şekilde pirinç suyu da verir arkadaşlar. Pirinç suyu da bitkilere zarar verir. Çünkü pirinç suyunda bol miktarda nişasta vardır. Bitkiler zaten kendi bünyelerinde nişasta barındırır. Siz fazlasını yüklediğiniz zaman çiçeklere çürütürsünüz arkadaşlar. Pirinç, şekerli su kesinlikle vermeyin. Eğer pirinç suyu verecekseniz de yılda bir kere çok az olarak bir orkidelere verebilirsiniz ama diğer çiçeklerinize pirinç suyu vermeyin. Yaklaşık 15 dakikadır kaynatıyorum arkadaşlar. Altını kapatıyorum.
Ocaktan alıyoruz. Bunu bir gün bekletiyoruz arkadaşlar. İyice soğuduktan sonra, bir gün sonra iyice soğuduktan sonra daha sonra bunu süzüyoruz. Bu şekilde. Bir gün bekledikten sonra suyu daha da koyulaşacaktır. Söylediğim gibi arkadaşlar, bir gün bekledikten sonra bu daha da koyu olacak. Yaklaşık şu kadar suya 5 sene az işte bu kadar suya arkadaşlar bir su bardağı karıştırıyorsunuz. Fazla değil. Bir su bardağı karıştırarak çiçeklerinize veriyorsunuz. Şöyle tam bir karış arkadaşlar. 5 litreden biraz az işte. Şöyle su bardağından dökersem etrafa dökülür. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyun rengi hemen değişti. 2 çay bardağı. Yaklaşık 4 litre falan su var herhalde burada. Söylediğim gibi arkadaşlar, bir gün bekledikten sonra bu daha da koyu olacak. Sakın fazla karıştırmayın. Bir su bardağı yeterlidir. Yaklaşık işte 4 litrelik suya bir su bardağı karıştırıyoruz. Bunu bütün çiçeklerinize gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir besin oldu. Orkideyi de sulayacağınız zaman pet şişeyi yarıdan kesin. Orkideyi içerisine yerleştirin arkadaşlar. Daldırma yöntemiyle sulayın. Orkidenin yapraklarını arkadaşlar sütle de silebilirsiniz. Bir pamuğu süte batırarak güzelce böyle yapraklarını silin. Daha canlı olur, daha parlak olur. Bu şekilde arkadaşlar. Videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.